One from my dream.
Oyun Zindanı'ndan hepinize merhabalar. Ben Umut. Ee, bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün Far Cry üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Being a puppet.
Ee, en sonki bölümde ne yaptık? Citra denen bir çatlakla karıştık. Onun içkisini içtik ve kafamızı bozduk diyelim. Ve ondan önceki rüya gördük. O rüyamızda bir adam vardı. Şimdi neler yapacağımızı göreceğiz hep beraber.
That's the place. I've got to find the man in white.
O poker masasına geçecekmişiz. Geçelim bakalım. Aa, rüyamızda gördüm adam. O gerçek hayatta var mı lan öyle bir adam, yoksa hala halüsinasyon mu görüyoruz?
Yeah, but Snow White, shut up about Snow White. Every time you tell the story, we're playing.
What the hell are you talking about?
Snow White escapes from Vaas's prison camp. Next thing you know, he's killing guys with a machete.
Oh, that's the worst version of the story I ever heard. You ruined the drama.
Sounds like Hoyt needs to step in, if it's true.
Hoyt would make quick work of the guy, that's for sure. Probably kill him with his own machete.
He already did with the owner of the mine. Hoyt's an artist. He'll kill this one special. Am I right?
What'd you say you look like again?
All in.
Nice play.
Oha ayı, nasıl kaptın lan öyle parayı?
That's the guy from my vision.
Saldırdı hemen.
He's gonna lead me to Keith and Oliver. That man's the key to this.
Adamı takip edecekmişiz beyler.
I know it.
Picked up her attacks.
Why?
Bad blood.
Hoyt offered Vaas money, power. I would have done the same thing.
Can't let him see me.
İnsanların hiç dikkatini çekmiyor. Ağaçların arasında saklanan bir tane adam. Ah, her zamanki gördüğümüz şey, doğal bir şey. <laughs>
Oh man, almost.
God damn it.
Eğer fazla zamanım yok, o yüzden videoları da kısa yapmayı planlıyorum.
Take care of one problem at a time. Besides, it might rain soon. The season isn't completely done yet. So what's the plan?
It was close.
Together, old man. Nothing out there but ghosts.
Gotta act.
Did he spot me?
Arkasına baktı, beni görmedi.
No.
Eh, tamamdır.
Do what you want.
No, we're good.
I don't need to piss off the lunatics with the guns, okay?
Gotta cut down on the caffeine.
I'll be happy if I just make it through this year alive.
I gotta keep up with him.
You have that info about your Johns?
Veya şu an adamı takip etmeye odaklanmış durumdayım. O yüzden fazla konuşamıyorum. Hadi yürü.
On him.
Here's your money.
Take him inside or get rid of him.
Go ask around.
Nasıl bağırış lan o?
Ask anyone about me. They will say the same thing, that
Ayı.
I'm working tonight.
I am honest and that my Wares are the cheapest anywhere.
Tipine soktum. Ya.
Did he spot me?
Devam edelim.
No, nothing out there but ghosts.
No, we're good.
You won't find it cheaper.
Yolda eğilerek yürüyen bir insan. Aa, çok normal bir şey. Devam et.
All right.
Allah döndü arkasını.
I don't fucking care, twerp.
Beni görmemesi çok iyi ya.
Holding out on me.
Biraz zor görev de yani, bizi görürse sıçarız.
You want some medicine?
I gotta keep up with him.
Take your medicine.
Ne yapıyorsun lan kadına?
I gotta stay on him.
Again, I fucking kill you.
Kadın pezevenk.
Hi, you want some company?
Selamünaleyküm dostum. Nasılsın?
That was close.
Together, old man. Nothing out there but ghosts.
Adam arkasına bir dönse ben sıçarım var ya beyler.
Did he spot me? No. No, we're good.
Gotta cut down on the caffeine. Huh?
Hadi soktuğumun yerine git artık ya.
You're getting old.
Allah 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 Allah. Dönme lan arkanı. Korkuttum pezevenk. Aha gelmiş. Gir gir bak ben nasıl geliyorum. Ya. Ee, tamam görev başarılı oldu beyler. Ee, save yapalım. Ee, video dediğim gibi kısa olacak. Görev görev yapıyorum. Ee, bu video bölümü de izlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen şey ışınlanalım. Ya da ışınlanmayalım. Ne yapalım? Işınlanalım pampa, ışınlanalım. Ben biraz daha takılmam lazım. İşim var. Neyse beyler. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz likelayın. Kanala abone olun. Ee, oyun zindanını takip etmeyi asla bırakmayın. Ve şimdi sizi çocuklara bırakıyorum. Hoşça kalın. Goodbye.